Bakıyorum.
Düşüyorsun. Kaykaya çıkmasını bilmiyor.
Çubuk duyabilir musun? Çıktım. İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi misin?
Evet. Bu ben konuşuyor.
Evet.
Bak konuşuyor.
Hop.
Bu TV ayı konuşuyor bak.
Ayıya mı konuşuyor Toprak?
Evet. Ayı.
Efendim?
Çıkıyorum böyle.
Çıkıyor mu ya?
Evet. Ben bilmiyorum.
Deniz de çıksın mı?
Evet.
Bakalım Deniz nasıl çıkıyormuş. Bak şimdi Deniz nasıl çıkacak bak.
Nasıl çıktı?
Hadi çık bakalım.
Nasıl çıktı deniyor.
Deniz nasıl çıktı ya?
Şimdi ben de.
Şimdi sıra Toprak'ta.
Dur. Buraya çiz.
Evet. Hop düştü. <laughs>
Buraya Toprak. Toprak ne yapıyorsun? İyiyim, çıkıyorum.
İyiyim, çıkıyorum diyor.
Ayından konuş.
Ayondan konuş.
Ayı konuş.
Nerede?
Ne?
Efendim nerede?
<laughs>
Efendim nerede? Ben de çıktım, duydun mu? Ben aldım ben. Ben aldım. Hoppa hoppa. Bunu alabiliriz. Ben dönüyorum.
Dönüyor musun sen? Deniz de çıkmasını bilmiyor muymuş yoksa? Deniz, sen çıkmayı bilmiyor musun?
Ne? Evet.
Neden bilmiyorsun? Öğrensene.
Tamam.
Hadi bakalım.
Uy. Gelin.
Aa, Deniz öğrenmiş. Alkış Deniz'e. Alkış. Şimdi kayacağız.
Basta.
Hadi başla şimdi.
Hadi gel.
Hadi gel. Gel.
Kaymayı da bilmiyor o zaman, değil mi?
Evet.
Deniz, kaymayı sen bilmiyor musun?
Evet.
Hadi kayar mısın?
Ben onu üç tane kayıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi kay. Da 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 da. Şimdi ben de.
Aa!
Şimdi ben de.
Ne çıktı ya?
Kırmızı.
<laughs> Kuzu çıktı.
Bu a. Ben de sizi çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum ya.
Sen kuzuyu çok mu seviyorsun?
Ama kim yapıyor?
<laughs>
Gitti.
Dık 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 dık.
Ben biliyorum.
Kayıyor musun sen? <laughs>
Ama çok. Baba, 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 ben sana kayayım mı?
Evet. Evet.
Ama baba, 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 baba.